Kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, OF Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak bölgemizdeki proje okullarını tanıyalım yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben moderatör Muhammed Seyfi Yüzügüleç, OF Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle OF Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni tanıyacağız. Yanımda OF Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürümüz Sayın Bülent Saka Müdürümüz bulunmaktadır. Müdürüm hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz müdürüm. Sayın müdürüm, öncelikle sizleri biraz tanımak isteriz. Bize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet. Bülent Saka, OF Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm.
Hı hı.
2019 yılı Ekim ayından itibaren bu okulda okul müdürü olarak görev yapmaktayım. Daha önce mesleki ve teknik eğitim içerisinde yaklaşık 20 yıldır bulunmaktayım. Müdür yardımcısı olarak başlayan yöneticilik hayatım okul müdürü olarak devam ediyor.
Müdürüm, okulumuz hakkında genel bilgiler verebilir misiniz size? Sizlerden hani okulumuzu tanıtmak açısından.
Tabii ki. Okulumuz 1996 yılında Ulusoy ailesinin fertlerinden olan Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy'un vasiyeti üzerine oğlu Saffet Ulusoy tarafından yaptırılarak Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edilmiştir.
Hı hı.
Okulumuzda bir idari bina, iki atölye binası, bir erkek ve kız pansiyonu, iki lojman, halı saha ve tenis kortu ile birlikte spor salonu mevcuttur.
Hı hı. Hı hı.
Okulumuz 2021-2022 eğitim öğretim yılından itibaren denizcilik alanında Ulaştırma Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği protokolle proje okulu olmuştur.
Teşekkür ederiz müdürüm.
Ben teşekkür ederim.
Müdürüm, O Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Liseli bir öğrenci olmanın avantajları nelerdir? Öğrencilerimiz sizce bu liseyi neden tercih etmeliler?
Öğrencilerimiz gelecekte mesleki teknik eğitimin sosyal, ekonomik sektörler ile işbirliği içinde ulusal ve uluslararası düzeyde yeterliklere sahip olabilmesi ve bu yeterliklerini de girişimci, yenilikçi ve ülke ekonomisine üretim anlamında katkı sağlayabilecek şekilde kullanmaları açısından okulumuzu tercih etmelerinde fayda olduğunu görüyoruz.
Özellikle içerisinden geçmiş olduğumuz süreçte ülkelerin üretim katma değerlerinin ne kadar önemli olduğunu yakından izlemekteyiz. Onun için bundan sonraki süreçte mesleki ve teknik eğitimin hem ülke ekonomisinde hem de ülkemizin gelişmesinde büyük rol oynayacağını düşündüğümüzden öğrencilerimizin bizim okulumuza yerleşerek burada gerekli olan mesleki beceriyi almalarını istiyoruz.
Okulumuzdaki eğitim öğretim faaliyetleri ve öğretmen kadromuzdan bahsederseniz çok seviniriz.
Evet. Okulumuz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olduğu için okulumuzda farklı program türleri uygulanmaktadır. İsterseniz öncelikle bu program türlerinden bahsedeyim.
Tabii, hangi program?
Okulumuzda Anadolu Meslek Programı, Anadolu Teknik Programı ve Mesleki Eğitim Programı olmak üzere 3 programda eğitim öğretim vermekteyiz.
Hı hı.
Anadolu Meslek Programı herhangi bir ortaokul 8. sınıftan sonra herhangi bir sınava girmeyi gerektirmeksizin direkt olarak tercih edilerek öğrencilerimizin yerleştiği program türüdür.
Hı hı.
Anadolu Teknik Programı ise LGS sınavı ile öğrenci almaktadır.
Hı hı.
MESEM programı ise eski tabirle çıraklık eğitimi 2021-2022 eğitim öğretim yılından itibaren okulumuz bünyesinde açılan program türüdür.
Müdürüm, bahsetmiş olduğunuz program içerisinde hangi alanlar var?
Evet, güzel bir soru. Özellikle Anadolu Meslek Programı'nda bizim denizcilik alanımız sınavlı olarak öğrenci alan bir mesleki alandır.
Hı hı. Hı hı.
Bu alan dışında herhangi bir LGS sınavına ya da puana ihtiyaç duyulmadan elektrik elektronik teknolojisi, bilişim teknolojileri, mobilya ve iç mekan teknolojisi, inşaat teknolojisi, motorlu araçlar teknolojisi, makine ve tasarım teknolojisi olmak üzere toplam 7 alanda mesleki eğitime devam etmekteyiz.
Hı hı. Bu yılki kontenjanlarımız hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Biraz önce bahsettim. Anadolu Meslek Programı'nda sınavlı öğrenci alan denizcilik alanımız mevcut.
Hı hı.
Denizcilik alanı da şöyle söyleyelim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında 2021 yılında imzalanan protokol ile nitelikli alan olarak tespit edilmiş ve bu alanda ilk defa 2021-22 eğitim öğretim yılında sınavlı öğrenci alımı gerçekleştirilmiştir.
Hı hı.
Alan ilimizde tek olmakla beraber sadece bizim okulda bulunmaktadır.
Hı hı.
30 kontenjanımız vardır. Diğer alanlarda ise LGS sınavına ihtiyaç duyulmadan her bir alan için 20 kontenjanımız mevcuttur. Toplamda 150 öğrenci almayı planlıyoruz.
Okulumuzdaki bahsettiğiniz pansiyon, kız ve erkek pansiyonu var demiştiniz. Bu pansiyonlar hakkında birazcık bilgi verebilir misiniz? Ve aynı zamanda okulumuza ulaşım imkanları açısından bilgiler verebilirseniz sevinirim.
Evet. Evet, okulumuzda kız ve erkek pansiyon olmak üzere iki pansiyonumuz mevcuttur. Okulumuz pansiyonunda 34 kız öğrenci, 68 de erkek öğrenci olmak üzere toplam 102 kontenjan bulunmaktadır. Pansiyonumuzun şöyle bir özelliği var. Her odada banyo ve tuvalet mevcuttur.
Hı hı.
Odalarımız 3 kişilik, işte en fazla kontenjan doluluğunda 4 kişi de olabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Yine pansiyonumuz içerisinde etüt salonu, kafeteryası, yemekhanesi, yani bir öğrencinin aslında şöyle bakıyoruz olaya, sahip olması gereken bütün imkanlar bizim pansiyonumuzda mevcuttur.
Hı hı.
Ulaşım anlamında zaten okulumuz Of ilçe merkezinde bulunduğu için hemen hemen her bölgeden buraya işte Büyükşehir Belediyesi otobüsleriyle rahatlıkla ulaşım sağlanmaktadır.
Hı hı. Okulunuz tarafından yürütülen bilimsel projeler, TÜBİTAK çalışmaları, yerel veya uluslararası projelerimiz varsa bunlar hakkında bilgiler verebilir misiniz?
Evet, yine en çok sevdiğim, en güzel sorulardan birisi.
Hı hı.
Öncelikli olarak biliyoruz ki TÜBİTAK birçok alanda yarışma düzenlemektedir. Bunlardan bir tanesi bütün okullarımızda da yapılır. 4006 Bilim Şenliği projesidir. Bunu diğer okullar gibi bizler de yürütmekteyiz. Bizim asıl ilgilendiğimiz proje alanı 2204 lise öğrencileri arasındaki proje yarışmalarıdır. 2020 ve 2021 yıllarında Erzurum bölgede iki defa üst üste elektrik elektronik alanındaki projelerle birincilik elde ettik ve ilimizi temsil ettik.
Hı hı.
Özellikle yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği robot yarışmalarına hemen hemen her yıl katılım sağlamaktayız. Ve Trabzon ilinde Robot Ligi bulunmakta ve bu Robot Ligi'nde de okulumuz robot takımı her yıl aktif olarak yer almaktadır.
Hı hı.
Asıl vurgulamak istediğim konu Teknofest. Teknofest'te biz 2021 yılında elektrikli araçlar lise kategorisinde Trabzon'da başvuru yapan tek okul olduk.
Hı hı.
250 okul arasında kabul edilen 70 proje içerisinde yer aldık. Elektrikli aracımız bizi, okulumuzu, ilçemizi, ilimizi İzmit Körfez'de yapılan 2021 yarışlarında başarılı bir şekilde temsil etti. Aynı şekilde bizler 2022 yılında da başvurumuzu yaptık, aracımızı yeniliyoruz.
Hı hı.
Bu aracın özelliklerinden birisi, basında da çıktığı için bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
1 TL ile 100 kilometre giden bir elektrikli araç ve özellikle ülke gündemine bayağı haber olduk.
Evet. Evet, bizler de okuduk bunu hocam.
Evet, ulusal basında yer aldık.
Uluslararası projelerden bahsetmek istiyorum. Erasmus projeleri özellikle bizim okulumuzu tercih eden öğrencilerin diğer okul türlerinden farklı olarak Erasmus projelerine katılım avantajı var. Bu yılda 3 meslek 3 beceri projesi adı altında hem Almanya hem de Danimarka'ya motorlu araçlar öğrencileri, elektrik elektronik öğrencileri, mobilya iç mekan tasarımı öğrencileriyle beraber bir aylık staj için gideceğiz.
Okulumuzdaki öğrencilerimizin mesleki başarısı ve gelecekte hangi alanlarda istihdam edilebileceklerine yönelik neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, Milli Eğitim Bakanlığı 2021-22 eğitim öğretim yılından itibaren Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinin programlarını güncelledi.
Hı hı.
Yani şu anda bizim okulumuzu tercih edecek olan öğrenciler geldiklerinde o alanla ilgili en güncel müfredat programıyla yetiştirileceklerdir. Bu konuda herhangi bir olumsuz düşünceye kapılmalarına gerek yoktur. Bir diğer husus, bizler biraz önce saymış olduğumuz meslek alanlarında sektörde kendini kanıtlamış büyük firmalarla beraber yapmış olduğumuz protokoller var. Ve bu protokoller kapsamında öğrencilerimiz mezun olduktan sonra belirli alanlarda başarı durumlarına göre işe yerleştirilmektedirler. Yine şunu da bahsetmek istiyorum. Özellikle öğretmenlerimizin genç, kendi aralarında, kendi alanlarında yeterli donanıma sahip, bilgi becerisi yüksek olan öğretmenlerimiz olduğundan dolayı öğrencilerimizin yeterliliklerinin çok fazla olduğunu düşünüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Öğrencilerimizi 12. sınıfta işletmelere gönderdiğimizde oradaki davranışları, becerileri, tutumları bize oldukça olumlu geri dönütler vermektedir. Kaliteli üretim yapabilmek için kaliteli iş sahasına, kaliteli istihdama ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bizler öğrencilerimizin herhangi bir çekingesi olmasın, buraya geldiklerinde onları kendi seçmiş oldukları meslek alanlarıyla ilgili en iyi şekilde yetiştireceğimize inanıyoruz. Ülkemizin ihtiyacı olan kalifiye elemanı yine mesleki alanlarımızda tecrübeli öğretmenlerimizle buluşturarak onların yeterli donanıma sahip olmalarını sağlayacağız ve buradan mezun olduklarında güzel bir söz vardır, sanat altın bileziktir. Biz o sözün gereğini o öğrencilere vererek buradan mezun edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sayın Müdürüm, programımıza katkı ve katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Kıymetli verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ederiz.
Bizler de teşekkür ederiz. Özellikle OF Rehberlik Araştırma Merkezi'nin okullarımız adına yapmış olduğu bu çalışmadan dolayı minnettarız. İnşallah hem sizlerin hem de bizlerin uğraşları öğrencilerimize en iyi şekilde kaliteli eğitim verip onları en iyi şekilde hayata adapte etmek ve hayata yönlendirmek olacaktır.
Yapmış olduğumuz röportajdan dolayı sizlere de teşekkür ediyorum.
Sağ olun müdürüm. Başarılar diliyorum. Değerli izleyiciler, sizlere de bizleri izleyip bu değerli bilgileri edinmek için bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.